Konumuz e-imza. E-imza, kişinin elektronik ortamlarda yaptığı işlemlerin güvenlik altına alınmasını sağlayan ve kimlik doğrulama amacıyla kullanılan elektronik veriyi tanımlar. Mali mühür ve e-imza birbirinden ayrı şeyler olsa da genelde aynı olarak değerlendirilip karıştırılmaktadır. E-imzanın mali mühürden en önemli farkı firma yerine şahsa verilmesidir. E-imza kişinin ıslak imzası yerine geçer. Şahıs firması olarak elektronik fatura kullanıcısı olmak istiyorsanız başvurunuzu mali mühür yerine e-imza ile de yapabilirsiniz. Konumuz e-imzaydı.